Aşağıdaki merdivenin basamakları birbirine eş olup basamaklarının genişliği 18 cm, basamaklarının yüksekliği ise 12 santimetredir. Buna göre bu merdivenin eğimi kaçtır diye sorulmuş. Eğim derken dikey uzunluk bölü yatay uzunluğun kaç olduğu bizden isteniyor. Şimdi dikey uzunluğu bulmak için buradaki basamakların yüksekliğinden faydalanacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane basamak yüksekliği var ve her yükseklik 12 santimetre olduğu için 12 çarpı 5'ten buradaki yüksekliği 60 olarak alabiliriz. Aynı zamanda yatay uzunluğu bulmak için de basamakların genişliklerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. Yani 18'de de 5'i çarptığımızda yatay uzunlukta 90 santimetre olacakmış. Şimdi eğimi bulmak için burada 60 ile 90'ı sadeleştirmemiz gerekecek. Sıfırları götürelim. 6 ile 9'u da her ikisini de 3'e bölebiliriz. Yani böldüğümüz zaman 2 bölü 3 olarak çıkmış olacak eğim. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz.